Merhaba arkadaşlar.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, kuzenimle beraber Halis Söylenmez'in Cumalı Ceber Vine'larını izleyeceğiz. Gülmeme challenge yapacağız.
Hangimiz daha çabuk görecek? Hangimiz daha çabuk görmeyecek?
Eğer gülürsek yanacağız. Bakalım güleceğiz mi? Hadi gel başlıyoruz.
Evet, başlıyoruz. Çok az ses gelebilir.
Dur bir dakika, kaliteyi yükselteyim sizin için.
Sesi biraz aç.
Mouse al çarpıya bas. Bu mouse it. Baba ne yapıyorsun?
Basıyorum geri zekalı, olmuyor.
Baba anlatıyorum anlatıyorum yapamıyorsun ya.
Ha sen anlattın, ben anlamadım. Evet. Sen zekisin, ben salağım. Ben geri zekalı. Sen anlattın, ben anlamadım.
Gençler kuzenim güldü. İlk vine'da da ilk vine'da bakalım ben gülecek miyim?
Sen de güldün biraz.
Kaldı gidiyorum.
Ama ikimiz de yine varız. Hep öyle oluyor. Herkes öyle yapıyor.
Ulan dur geri zekalı dur.
Hı hı.
Bir dakika baba, Pokemon oynuyorum ya. Aha Pokemon buldum.
Cüneyt, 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 Allah seni belanı, Cüneyt.
Baba bir dakika.
Allah seni belanı versin. Sen ulan düştüm.
Baba ne oldu?
Sen ne yapıyorsun geri zekalı?
Baba Pokemon oynuyorum.
Sen nasıl? Rezalet herif. Hayırsız evlat.
Gençler şöyle yapıştırmasına hastayım adamın ya.
Soru bir. Arabayı nasıl hareket ettirirsiniz? Gaza basarak.
Baba önce şey değil mi hani?
İki. Şok pozisyonu nedir?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı, şok pozisyonu. Ya bu şok pozisyonu. Yazacak, çizeceksin hele. Soru üç. Suni teneffüs nedir? Nasıl yapılır?
Baba hemen gösteriyorum bak şimdi.
Geri zekalı. Sana! Babasını öpecek şerefsize bak hele. Sana anlat diyorum geri zekalı. Hocan sana sorduğunda hocana. Hocana mı yapacağım bunu? Puh! Telefonu bak hele, şerefsizlere bak kimseden. Geri zekalı, sen ne yapıyorsun burada?
Baba yoga yapıyorum.
Hadi git. Boğa yapıyormuş. Şerefsiz! Abdest al iki rekat namaz kıl. Allah senin belanı versin ya.
Sen normalde izledin mi bunu?
Seni yelendi ya.
Ondan gülmüyorsun ama sen.
Baba benim doğumum nasıldı?
Yo.
Senin doğumun.
Seni Çetin enişten hastaneye zor yetiştirdik. Cemal o zaman iki yaşındaydı neydi? Ama ben kız diye bekledim, sen doğdun.
Ne güzel.
Bir boka yarıyorsun sanki. Allah senin belanı versin. Allah seni doğurmamış ki sıçmış.
Ah,
Arkadaşlar
Boka yaradığı da yok.
baba benim de
Ya yine beni sinirlendiriyor ya.
Efe de güldü. İkimiz de birer kere güldük.
Alo Çetin.
Abi çok komik gençler. Gülmemek elde değil.
Sağ ol. Senin de, senin de bayramın kutlu olsun. Senin de. Çocuklar ne yapıyor? Sağ olasın. Sağ olasın. Tamam hadi bekliyorum ha. Tamam hadi görüşürüz. Hadi Allah'a emanet hadi. Hadi kapat hadi. Bu nedir?
Bayramın kutlu olsun.
Senin de senin de al.
Baba kaç yaşına geldin? Ne şekeri var? Para ver ya.
Al sana. Parası. Para verecek. Git karıya kıza yedir parayı da. Bayram bayram.
Aşkım keşke şu an yanında olsaydım. Seni kelepçeli yatağa bağlardım. Ben sende tutuklu kaldım.
Ben senin ağzına sıçayım. Allah senin belanı versin şerefsiz. Allah senin belanı versin. Ama şunun tipine bak, sen bunda mı çocuk kaldın? Kızım senin annen baban yok mu?
Ne oluyor ya?
Hadi siktir.
Nedir ya? Arkadaşlar.
Kız Hatice. Ya olmadı bu, Allah belanı versin ya. Aman. Sınav bitti, ben hala bu salak dolaşıyorum. Soru bir. Türkiye'nin en uzun gölü hangisidir? Uzun göl. Uzundur. Soru iki. Türkçe'de en uzun sözcük hangisidir?
Biliyorum. Ee, Çekoslovak Taraşma.
Geri zekalı. Lastik. Çekiyorsun uzuyor. En uzun sözcük. Soru üç. Matematik. otuz eksi sıfır. Kaç eder?
otuz.
Salak. Salak. üç eder. üç. Sıfır etkisi de ama sıfırın bir etkisi yok. Sıfırın orada işi yok. Sıfır gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar bize de misafir geldi.
Sıfır gitti. Üç kare. Beyinsiz.
Gençler bu videoyu burada bitirelim. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Ya da durun şunu da izleyelim.
Bırak ben kendi yolumu. Şerefsiz. Canım oraya. Hele kira pasa bak. Hele şerefsize bak. Ya ben nedir bunları elinde ne çekeceğim ya? Allah sizi belanı versin ya. Allah seni belanı versin şerefsiz. Tut da. Cana bak. Üç kere burnuna su al. Şerefsize bak. Bir anlatım bir.
Gençler görüşürüz. Hadi bunu da izlettik sizin için. Görüşmek üzere. Bay bay. Boom.